Kendisini ilah olarak ilan eden Firavun artık haddini aşmıştı. Cenab-ı Allah elçisi Hazreti Musa'yı ona gönderdi. Hazreti Musa aleyhisselam Firavun'u tek olan Allah'a iman etmeye davet etti. Firavun bu davete direndi ve icabet etmedi. Cenab-ı Allah inkarda ısrar eden Firavun kavmine ilk önce şiddetli bir yağmur gönderdi. Bu yağmur 8 gün 8 gece devam etti. Evleri, ekinleri ve hayvanları telef etti. Cenab-ı Hak onlara tufandan sonra çekirge musibetini gönderdi. Öyle bir hale geldi ki çekirgeler kapıları, elbiseleri, ev eşyalarını yiyorlardı. Kalpleri körelmiş Firavun ve çevresi sözlerinde durmadılar. Bunun üzerine Cenab-ı Allah onların üzerine ardı ardına karınca ve kurbağa musibetlerini gönderdi. Bütün Mısır yaşanmayacak hale gelene kadar karıncayla ve kurbağayla dolmuştu. Bu sefer muhakkak ki iman edeceğiz diye söz verdiler. Hz. Musa aleyhisselam yine dua etti ve bu musibetten kurtuldular. Lakin onlar yine iman etmediler ve azgınlıklarına devam ettiler. Bunun üzerine de Cenab-ı Allah onların üzerine kan yağdırdı.